Şu kadarcık. Gördü gece hanım gece attı. Sonra koydum onu.
Yaklaşık bir yıldır mobil araç hizmet vermeye başladı. İzmir'in hemen hemen her yerine hizmet veriyoruz. Gönüllülerle ortak çalışılıyor. Bölgedeki gönüllüler bizi arıyorlar, talep ediyorlar belli bölgelere. O bölgelere gidip kısırlaştırma yapılıyor. Kısırlaştırma hayvandan hayvana süreleri değişmekle beraber ortalama 20 civarı hayvan her gittiğimiz bölgede her gün kısırlaştırması 20 civarında hayvan yapılıyor. Araç yaklaşık bir iki ay kadar deprem bölgesinde hizmet etti. 2-3 ay kadar. Ancak bir yıl dediğim gibi çalışmaya başlayalı. Bir yıl içerisinde 1600 küsurat hayvan şu anda kısırlaştırılmış durumda. Kedi köpek karışık olarak alıyoruz ama ağırlıklı kedi çalışıyoruz. Şimdi hizmeti daha az gören veya hizmette zorlanan bölgelerde vatandaşlar çok memnun bir şekilde şey yapıyorlar. Zaten metropolden çok daha çok dış ilçelerden veya dış bölgelerden talepler geliyor. Özellikle hani Kınık'a kadar gittiğimiz oldu. Bayındır'a. Yerinde yapılıyor. Yapıldıktan hemen sonra iade edebiliyorsunuz. Hani bekletme, barınak koşullarına girmesini istemedikleri zaman bu avantajlar oluyor. Ama vatandaşın hizmeti almakta zorlandığı veya hizmeti ayağına istediği yerlerde ayağına götürmüş oluyoruz öyle. Kısırlaştırma ciddi anlamda belediyelerin önem vermesi gerektiği bir durum. Maalesef hani ülkemizde yeterince önem verilmiyor ama popülasyonun önüne geçmenin en büyük yolu bu.
İzmir Büyükşehir Belediyesi ile diyaloğa geçerek bir sitesi var. Google'dan yazıyorsunuz. Oradan bana bildiriyorlar. Vatandaşlara da biz de buradan bildiriyoruz. Siteye giriş yapıyoruz ve günün tarihini ayarlıyoruz. Ama bu tek şartlarımız işte 15-20 üzerine 20'ye kadar gün içinde kedilerimizi kısırlaştırıyoruz. O yüzden vatandaşlarımıza duyuruyoruz. Herkes gördüğünüz gibi sepetlerine koyuyorlar. Buraya getiriyorlar. Hangi sokakta ne zaman yapacaksak. İzmir Büyükşehir Belediyesi aracı gelip içeride şu an kedilerimizi kısırlaştırıyoruz. Güzel bir hizmet ve bundan da herkesin de faydalanmasını isterim. Kesinlikle etkili olacak. Çok fazla zaten şu an üreme var.
Bir 62 tane kedi kısırlaştırdım. Daha sonra belediyenin bu hizmetini öğrendik. Sokağımızda çok fazla kedi var. Ve bebeklerin çoğu yaşamıyor. Anneler işte bir yavru ya da iki yavruya bakabiliyor. Diğerleri ölüyor. Belediyenin de böyle bir hizmet olduğunu duyunca gün aldık. Sağ olsun muhtarımız yardımcı oldu. Geldiler. 2 gündür kedi yakalamaya çalışıyoruz. İşte kısırlaştırılacak. Daha sağlıklı yaşayacaklar. Sokaktaki şikayetlerimiz azalacak. Kedi bakmak, sokağımızdaki, çevremizdeki, sokakta yaşayan bütün hayvanlara bakmak. Bunların hepsine bakamayacağımız için en iyi çözüm kısırlaştırma.
Daha sağlıklı bebeklerimiz olacak. Bakabilecekleri kadar en azından biz engel olabileceğimiz kadarına engel olmamız gerekiyor. Çoğu ölüyor. Araba çarpıyor. Yani insanların daha bilinçli olması gerekiyor. Özellikle evindeki kedilere değil de sokağındaki kedilere de sahip çıkması gerekiyor ve kısırlaştırması gerekiyor. Ve kısırlaştırmanın kesinlikle hiçbir zararı yok. Tam tersine lüzumsuz çoğalmayı engelliyoruz. Ölümleri, bebek ölümlerini engelliyoruz.
Parolayı söyle. Hala hafif ayılıyor yani. Koyamaz mıyız başka? Biz hiç koyamayız.
Yok yok, hemen bunu götürüp veririm siz. Ben kime vereceğim?
Kime vereceğiz abi?
Burada oturuyorum.